Canlar selamlar. Bugün Battlefield 2 oynayacağız. Ama tam olarak Battlefield 2 değil, Bustafield 2 diyelim. Şimdi kafanızda soru işaretleri oluşmuş olabilir. Bustafield ne diye. Şimdi gösteriyorum. Öncelikle oyunu açtığımızda şurada bir karakter, işte default player'dan select account deyin. Bağlansın. Daha sonra options'a gelin. Videoya gelin. Buradaki her şeyi high yapın. Anti-aliasing off olacak. Bu off olsun da. Onun dışındaki her şey high olsun. Bu off olsun. Daha sonra audio'ya gelin. Sound quality low olacak. Sound quality low. Dediğim gibi videoda her şey high, anti-aliasing off. Audio'da sound quality low olacak. Ben şu sesleri yine de birazcık kısayım ama. Haddinden fazla var gibi biraz. Apply dedik mi? Tamam. Müzik sesi harbiden ya bak o kadar kısmama rağmen var ya. Kısmama rağmen var yani. Tamam, gerek yok zaten de. Ayarlar bu şekilde. Şimdi single player diyelim. Darararam. Gördüğünüz gibi canlar, San Andreas mapleri ve San Andreas karakterleri ile Battlefield 2 offline, yani botlar arasında kapışacağız şimdi. Arkadaşlarınızla da oynayabiliyormuşsunuz ama LAN üzerinden oynuyormuşsunuz galiba. LAN'la oynuyormuş. Ben denemedim. Multiplayer bakalım mesela, gözükmüyor şu an. Yani LAN'la işte Hamachi ile falan siz bağlayabilirsiniz. Arkadaşlarınızla o şekilde oynayabilirsiniz. Benim bildiğim o. Onun dışında ben şu an single oynayacağım. Zorluğu da veteran yapalım. Orta zorluk yapalım. Ve nerede kapışalım? Los Santos, East Los Santos Riot isyanda kapışalım. Girelim bakalım. Battlefield ve GTA San Andreas birbirleriyle birleşirse ne olur? Şimdi onu göreceğiz. <laughs> İki oyun birleşirse ne olur? Evet, yükleme oldu. Şimdi Join Game diyelim. Squad. Squad değil de kit'i seçelim. Hangisini alalım? Hangi silahlar sağlam? Medic var. Medic olabilir miyiz? Ha, medic olursak milleti canlandırırız. Engineer ne yapıyor? Tamir falan ediyor. Her kitin kendisine özel olayları var yani. Sniper'ı boş ver. O bizlik değil. Support, Engineer. Medic olalım. Şuradan mavi tıkısı tiki kutucuğu seçtiğiniz zaman burası da sizin spawn noktanız. Başka yer yok zaten. Ondan sonra done diyoruz ve başlıyoruz.
<laughs> Aslanlarım benim, hadi.
The bar you see above friendly soldiers indicates their health status.
There's a guy right here.
Hadi bunları yok edelim. Kimlerle kapışıyoruz? Neredeler?
Give me a ride, motherfucker, please. No can do, pal.
Şunu ver lan. Ya da
As a medic, you will automatically heal teammates that are next to your vehicle as well as other passengers in the vehicle.
oo, tam o sürüyor. Biz de makinalıyı kullanıyoruz.
Use a repair over here.
Sürebilirse tabii ki de. Hadi sür.
Press the left mouse button to fire from the gun port.
F3, F2, F3 yan taraflara. Ha. Hadi ilerle lan. F1 bana verse ya.
I need a medic here, man. I need a damn repair over here.
Kontrolü bana ver. Çek. Çek.
Press the right mouse button to fire the secondary weapon.
<clears throat> Hoppa. <laughs> Bunlar bizden ya.
Nah, player.
Oo, roket ata. Onu sana yediririm. Hoppa, geber.
Here.
Allah'ın belası. Patlayacak mı bu? Böyle bir şey yok.
Give me a ride, motherfucker, please.
Şu an size sürüş mürüş sağlayamam. Bekleyin. Bölgeyle geçemedim. Şimdi burası bizim değil mi abi?
Hey, Jimchu, let's move it.
Bak hemen de alıyor ya.
Let's do it.
Hemen de alıyor ya. Hemen alıyor ya. Bekle lan, sana göstereceğim günü. Patlamıyormuş lan.
Hey, Jimchu, let's move it. Let's do it.
Ver şunu bana.
Watch out, enemy tank.
Ne kadar çok seviyorsun şu aracı almaya. Bizi geçmişler lan, dur.
Give me a ride, motherfucker, please.
Give me a ride motherfucker please. <laughs>
Hey, Jimchu, let's move it. Let's do it.
Oğlum burası bizim için değil mi şimdi ya? Ha, şu bayrağın yanına gideceğiz ha. Bir şey olmuyor ki gene.
Hey, what's up, man? Give me a ride. No can do, pal.
Allah aşkına şunu almaya çalışmayın artık ya. Bela mısınız ya?
He's right there. You see him? He's right there.
Hiçbir şey olmuyor, tamam. Biz direkt çatışmaya gidelim. Adam arayalım sadece.
Bustafield. <laughs>
Oh, shit, we got a hostile tank. We need AT weapons to get into position.
İsim bayağı yaratıcı.
Go get me a fucking med kit.
Oh yeah. Oh no. <laughs> Roketi yedik, direkt de bir tarafımıza girdi. <laughs> Canlar, beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Abone olduysanız da bildirimleri açarsanız sevinirim. Bu tarz oyunlardan, modlardan haberdar olmak için abone olun, bildirimler açın. Yani bunu her seferinde söylemeyeyim canlar. Linki de açıklamaya bırakacağım, merak etmeyin. Herhangi bir ek GTA San Andreas'ı veya da ek bir GTA Battle, yani şimdi Battlefield'e falan gerek yok. Zaten hazır oyun iniyor. Zaten Battlefield modu, San Andreas modu değil galiba. Siz inin, ben devam edeyim.
Give me a ride, motherfucker! Please! I need a medic kit. No can do, pal.
Q tuşuyla komutları açıyorsunuz. Mouse'la yönlendiriyorsunuz. Sol tıkla da komutu veriyorsunuz.
Hey, Jimju, let's move it! Let's do it!
Let's
Motherfucker!
Ya. Oo. <laughs> Bizimkileri de öldürdüm ama olsun. Neyse neyse, iyi iyi. İyi daldım buraya. Siz burada kaldınız, bir gidemediniz. Ben size yardımcı olayım, bekleyin. Sen iyi kardeşim. Kullanmayı bilmiyorsun. Bustafield. Ne oldu lan? Neyse, sınıf değiştirek. Sniper bizi kurtarır mı? Anti-tank. Seçtik anti-tankı. Köprüyü de seçtik. Yeni spawn noktası. Oğlum biliyorduk neredeyse ya. Z ile yere attık. Ama kurtaramadık. Lan bot beni geçmiş lan. Fena sıkıyorlar bana ya.
We've lost control of an outpost.
Fena sıkıyor ya.
Kim lan o? Oğlum botu öldük şaka gibi. Ya elimizdeki silahlar berbat ötesi ama ya. Çok kötü yani. Neyse yine bunlarla idare etmeye çalışalım ya. Çok kötü. Seçmedik mi spawn noktası? Seç işte şurası seç ya. Allah aşkına sen ne yapıyorsun? Dur dur bineyim dur.
Give me a ride, motherfucker, please.
Nah, player.
Ben sürüyorum lan. Sen bin. Sen süremiyorsun.
I need a medic here, man. I got insurance.
Roketi iyi ki yemedik.
Down.
Oh yeah. Tankı da vuracağız. Bu tankı da vuracağız. Bot aldık. Of fena kapışıyor.
You've been recommended for promotion.
Niye ölmüyor bunlar? Oo patla. <laughs> Oldu, kendimizi de öldürdük onu. Hadi lan geçeyim şu botu bir geçemedik ya.
We've lost control of an outpost.
Ya bizimki aracı aldın mı şey yapalım. MTTR Free Roam gibi takılıyorlar ya botlar.
Fuck, they got me.
Tek rokete gitmedi ki.
Hey, bitches could use a repair over here. Shit, my bad.
Nerede o tank? Patladı mı?
Give me a ride, motherfucker, please.
Nah, player.
With me, motherfucker.
Ne motherfucker, niye küfür ediyor bunlar? <laughs> Driftinize başlayacağım.
Yo, I need a damn repair over here.
<laughs> Abi geliyor mu?
Give me a ride, motherfucker, please.
Öyle oyalanırsa sizi vururum tabii.
No can do, pal.
Vallahi ben vurdum. Billahi ben vurdum.
Onu da ben
Oh, shit, we got a hostile tank. We need AT weapons to get into position.
Lan geç şuna. Adam önümüzde spawn. Baba yok, tank bayağı sağlam. Onların tankını çalmam lazım benim ya. O tankı çalmam lazım yani. Bak sıkıyorlar ya. Aa, işte bu. Devam ki. <laughs> Oo, roketi yiyorduk az daha. Öldük, promote aldık. <laughs>
You've been recommended for promotion.
Araç yok mu? Araç, araç. Battlefield. Dediğim gibi canım, linki açıklamaya bırakacağım. Siz yeter ki beğenin, yorum atın, abone olun. Allah aşkına ne yapıyorsunuz? Beni de öldüreceksiniz adam. Ya! Bak burada.
There's a guy right here.
Ona bir tık daha atarız ona. Hop, direkt. Öldürdüm.
Get a medic over here.
Geber. Sen de geber. Beni aldık mı almadık mı? Gel gel.
Nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun ya? Nereye? Eyvah. Beni gördüler. Ulan.
Position cleared and under control.
Güzel. Gafil avlıyoruz hepsini ya. Sen yatıyorsun ben yatamıyor muyum? Oğlum hemen spam oluyor. Biz burayı ele geçiremedik mi böyle? Böyle spamları burada avlıyoruz ya. Bu da gitti.
We've lost control of an outpost. You've been recommended for promotion.
Bomba yok ki. Bomba yok değil mi? Tanka da giremedik. Niye öyle oldu?
Position cleared and under
O bombayı yedim mi?
Fuck, they got
<laughs> Neyse ben de onu yedim. Sıkıntı yok.
Give me a ride, motherfucker, please.
Abi siz niye kullanmayı bilmiyorsunuz?
Nah, player.
Gelin ben sizi kullanmayı öğreteyim ya. Bu kadar kill alıyorum gene yaranamıyorum ben. Şu an yeniliyoruz. Onun üstü.
I need a medic here, man.
<laughs>
I got insurance. Fuck, they got
We've lost control of an outpost.
No can do, pal.
Bizim takım cacıkçı ya. Cacık çıktılar. Tank orada mı? Bekliyorum, tankı halledeceğiz şimdi. Patlattılar beni.
Patladı. Hadi hadi çatışma hadi.
Give me a ride, motherfucker! No can do, pal.
Nereye gitti o ya? İstediğim yere inmiyor. Yani istediğim yere gitmiyor ki. İstediğim yere gitmiyor, gitmiyor.
Give me a ride, motherfucker! Please!
Ver şunu ya. Hemen kaçıyor. Oğlum bu ne? Bunlar bayağı güçlenmiş ya. Bizde niye böyle şeyler yok? Dur ya. Devam et, devam et. Bizde böyle güçlü şeyler yok lan. Lavuklara bak ya. Takım değiştiriyorum, takım değiştireceğim. <laughs> Allah vallahi billahi ya. Oh.
There's a guy right here.
Göremiyorum. Gitme şimdi. Gitme abi, gitme. Gitti. Abicim gitmiyor mu ya? Git ya, git şuna ulaştır ya. Ha şöyle ya, patlat. Bomba yok. <laughs> Ne seçelim? Oh, sniper.
Yo, get me a fucking med kit.
Boogeyman 2, we lost control of the fire base. Our position has been compromised.
How does that feel?
Takım. Alt tarafı bir diğer takıma bastım. Niye böyle oldu lan? Karşı takıma mı geçeceğim ben şimdi? <laughs>
Objective has been secured, yep.
Oh, get me a fucking med kit!
Hayda. Lan karşı takıma mı geçtik? Ne oldu?
Hey, can I get a ride?
Vallahi öyle oldu. Karşı takıma geçtik. <laughs> İstemsiz oldu bu biraz ama neyse, sıkıntı yok. Zaten geçesim de vardı. <laughs> Tank lazım. Tank. Tankı nereden aldınız? Tankı ben alıyorum.
Press your crouch key to duck in the turret.
Hayır, ben alıyorum dedim ya. Heh, ver şu tankı. Biraz tank sürelim ya. Basta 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 bir. Hepsine gününü göstereceğim şimdi. Bekleyin. Ver ver. Yardım orayı, yardım. Ver şu tankı, ver. Lan benim ver.
Knock him down! Fuck, they got me!
Ama
Fuck, they got me! Fuck, they got me!
Soldier, you've been recommended for real promotion.
anasını avradını belledim lan.
Congratulations.
Kaçma kaçma. Aa.
İyi killer aldım en azından ya, sıkıntı yok. <laughs>
Hey, can I get a ride? Roger that.
Bas bas.
Knock him down!
Go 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 ya.
Roger that.
Vallahi sürmeyi bilmiyorlar. Allah'ıma sürmeyi bilmiyorlar ya. Buradan mı gidelim? Hastane burası değil mi? Aa! Tamam. Buradan gidelim.
How does that feel?
Bir ele geçirelim.
Objective has been secured. Yep, we just got this shit all wrapped up.
Yavşak ya. <laughs> Tam yavşak. Bak bizden midir? Bizden değilse bizim olur. DB.
Objective has been secured.
Hey man, give me a lift.
Yep, we just got this shit all wrapped up.
Göklerde kartal gibiydi. Bir crash attı ama canlar olsun. Zaten size amacım oyunu göstermekti. Vakit öldürmek. Dediğim gibi LAN olayı da varmış ama onu siz artık çözersiniz. Bakarsınız. Burada bir sürü San Andreas map'i var zaten. Hepsi zaten San Andreas map'i. Bir tane CS Italy var. Bir Dust 2 var. Onun dışında hepsi San Andreas map'i. Böyle vakit öldürmek için bence fena bir oyun değil. Dediğim gibi linki açıklamaya bırakacağım. Siz yeter ki kanalıma abone olun, beğenin, yorum atın. Bana lazım olanlar bunlar. Ben bunu arada yayınlarda bile oynarım hatta. Hatta şu LAN işi çözersem co-op işte falan da oynayabiliriz. İşte o özellik gelirse, net şekilde gelirse, stabil şekilde gelirse hallederiz.
Yayınlarıma da gelirsiniz. Yani dediğim gibi bildirimler için abone olun ki yeni modlarda, içeriklerden haberdar olun. Sizleri seviyorum. Beğenisi beğenmeyi, beğenmesi beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, bunları zaten artık söylemek istemiyorum. Bak defalarca kez söylüyorum. Bir sonraki oyunlarda, modlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Saygılar ve sevgiler.